Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tavsiye videosuyla beraberiz. Bugün size tavsiye edeceğim ürünüm Kron X C yüz modeli. Evet, Kron X C yüz modeli benim kendi kullandığım bir dağ bisikleti. Özellikle elli C C'lik motorumu sattıktan sonra, e, bir bisiklet almak istedim. Bunda en büyük sebep aslında biraz kilo almaktı. Kilo, kilo aldıktan sonra kilolarımı vermek için hem işe gitmek, hem günlük kullanmak ve yazın, e, dolaşmak için bir bisiklet almak istedim. E, araştırdım. E, özellikle alüminyum bir bisiklet almak istiyordum ki hafif olsun. E, ve ondan sonra, e, disk freni olsun, hidrolik freni olsun, işte yeterli vitesi olsun, e, sonra yirmi dokuz jant olsun, büyük olsun. Çünkü ben, e, bir seksen altı boyundayım, yaklaşık doksan kiloyum. E, bu sebeple bisikletimin biraz büyük olmasını istiyordum. Ondan ötürü, e, birkaç marka araştırdım. Önce farklı bir markanın bir bisikletini aldım. Alüminyum sanarak aldım ama, e, meğer ürün alüminyum değilmiş. E, o zamanlar bisikletten de <laughs> çok anlamıyordum. E, o markayı alır almaz, e, sattım ve yerine Kron X C yüzü aldım. Kron X C yüzü e, bundan yaklaşık bir yıl önce bir kış ayında, özellikle bu aylarda olabilir, Aralık ayıydı sanırım. E, N on birden almıştım. Antalya'da bir firmadan gelmişti ürünüm. E, kendi yaşadığım şehirde de ücretsiz, ücretsiz bir şekilde kurulumunu yaptırıp, e, kullanmaya başlamıştım. Ürünüme birkaç aksesuar aldım. Videolarda da göreceksiniz üstündeki, e, aksesuarları. Ben yine de köşeye bir liste olarak koyayım. E, ürünlerimden işte suluğum, işte suluk takma aparatım, e, el pompası, ondan sonra bir kafa aydınlatması koymuştum. Normalde kafamda kullandığım aydınlatmayı cihaza montaj yapmıştım. Ama daha sonra onu çaldılar. E, videolarda önde kırık bir şey gözüküyorsa o odur. İşte kutudan çıkan zili, e, gibi aksesuarlarım var. Özellikle çamurlu, e, bisiklete çok yakıştığını düşünüyorum.
Bisiklet hakkında bilgi verecek olursam X C yüz aslında e, bu segmente bir giriş bisikleti olarak değerlendirebiliriz. Yani öyle de e, işte Shimano'nun e, giriş dediğimiz Tourney e, aktarıcısı falan var. E, çok detaya girmeden düz bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü asıl alanım tabii bu değil. E, sadece kullandığım için tavsiyede bulunmak istedim. Eğer siz de bisiklet alacaksanız ve bu belli bir seviyede olsun istiyorsanız, yani şu anda giriş seviyesi olarak gördüğüm e, X C yüzü tavsiye ederim. Gerçekten hafif. E, yirmi dokuz jant olmasından ötürü çok fazla pedal çevirmeme gerek kalmadan da bisiklet akıcı bir şekilde gidiyor olması benim çok işime yarıyor. Hem beni yormuyor hem de e, zevk almama sebep oluyor. E, bu şekilde e, kullandığım süreç boyunca özellikle bir yıldan fazla oldu. Yaklaşık bir yıl oldu. E, bisikletimden çok memnunum. Şu ana kadar e, herhangi bir servise gidecek bir durumum da olmadı. E, bisikletimizin tipi dağ bisikleti olarak geçiyor. E, buradan da hemen size göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Şu anda hepsiburada nokta com'dan Kron X C yüz hidrolik disk fren yirmi altı jant dağ bisikleti e, buldum bir tane. Onu açtım. Oradaki özelliklerini de göstermek istedim. Evet, bisikletimizin tipi dağ bisikleti. E, erkek, genelde erkekler kullandığı için cinsiyeti erkek demiş ama bayanlar da gayet rahat kullanabilir. E, fren tipi hidrolik disk fren. E, cihazımızda birçok ürün Shimano markayken e, hidrolik disk frenimiz farklı bir markanın. E, bu sebeple e, memnun musunuz diye sorarsanız benim işimi görüyor. Fren, fren görevini gördükçe benim için bir sıkıntı yok. Ama bisikletçi e, abilerimizin de söylediği üzere hani Shimano olsaydı iyi olurdu dediklerini biliyorum. Ama bu çok büyük problem oluşturmuyor. Yani bir iki yıl içinde ürün eskimeye başladıkça e, söküp yerine Shimano takılabilir. Evet, burada jant yirmi altı inç bir jant var. E, gençlerin kullandığı, çocuklarımızın kullandığı bir boyut aslında. E, yetişkinlerde ben yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz jantı tavsiye ediyorum ki özellikle boy uzunlarda yirmi dokuz jant daha iyi olacaktır. Kadro boyumuz on sekiz inç. Evet. Genelde internette satılan bisikletlerin yüzde doksanı on sekiz inç oluyor zaten. Ee, bizler için yirmi inç belki daha iyi olabilirdi ama on sekiz inç de işimizi görüyor.
Kadro malzememiz alüminyum. Ee, bundan memnunum zaten cihazın. Artık bisiklet alıyorsanız alüminyum olması çok önemli. Ön amortisörde kilitsiz amortisör. Ee, bu kilit kilitsiz durumu biliyorsunuz ki kilitli olması işte yolda hız, hız yapmamıza, özür diliyorum. Yolda hız yapmamıza ve daha düz bir zeminde gitmemizi sağlıyor. Ama zaten yaşadığımız şehirleri göz önüne alırsak e, yolda herhangi bir engebe çıkması müsait. Ondan dolayı kilitsiz şekilde kullanıyorum ben de. Yani amortisöründen de gayet memnunum. Cihazımızda yirmi bir vites var. Bisikletimizde yirmi bir vites var. Yani yeterli zaten. E, şehir içinde kullanıyoruz ya da dağa vurduğumuzda yirmi bir vites işimizi görecektir. Çünkü bu bisiklet yol bisikleti olmadığından ötürü e, daha fazlasına da gerek yok diye düşünüyorum. İşimizi gayet yeterince görüyor. Evet, biraz fiyatları inceleyelim. Yani ben aldığım fiyatı da söyleyeceğim size. Şu anki fiyatlar yani aşırı derecede yüksek geldi bana. Ee, yani siz de eminim ürünleri inceliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. Ee, özellikle bir indirim yakaladığınızda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ki kış aylarında bisikletlerin fiyatlarında düşüş yaşanıyor. Malum kış aylarında bisiklete zor biniyoruz. Evet, buradaki ürünümüz yirmi altı jant ki bazen jantlar arasında da fiyat farkı oluyor. Ee, yirmi altı jantta fiyatımız iki bin üç yüz elli iki T L. Yani oldukça yüksek bir fiyat ki giriş seviyesi bisiklet için bu paralar verilir mi? Gerçekten tartışılır. Normalde tavsiye ettiğim bir ürün ama fiyat konusunda, e, bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ben tam bir yıl önce tam bu aylarda, e, N on birde almıştım. Şu an N on birde arattırdığımda ürün, e, stoklarda gözükmüyordu. O yüzden hepsi burada açtım. E, ben yaklaşık bin iki yüz elli T L'ye almıştım. Yani bu fiyatlar tabii üzücü. Ama bilmiyorum, belki de piyasa şu an böyle oldu. Ben de onu inceleyip, e, tekrar video çekeceğim. E, şu anda da bir arkadaşım yirmi yedi buçuk jant Salcano'nun bisikletini aldı. O da bin sekiz yüz elli T L'ye aldı, yirmi yedi buçuk jant. E, onunla bir kıyaslama videosu çekeceğim. Ayrıca yirmi yedi buçuk mu yirmi dokuz jant arasındaki farkları daha iyi görelim diye de bir, e, deneyim videomuz olacak. Arkadaşlar, e, bir sonraki videoda aksesuarlarımı tanıtmayı düşünüyorum. Bisikletimi de daha yakından size göstermek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayalım. İyi günler diliyorum.
Stand in the open, knowing it will all make sense. One day, yeah, yeah. I'm looking for answers, slipping through the ocean sand. Wish you could take me back. You're standing there with arms wide open. Where it all began. Where it all began. Where it all began.